İstemedik, oluruna bıraktık. Bu da ne oldu? Hepimize su, yol, elektrik olarak geri döndü. 2020
2022. Bakın çok önemli. Dolunay Karaca 2022 Mart.
Bu geçişle birlikte özellikle iletişim inanılmaz derecede hareketlenecek. Mars ve Neptün
Başlangıç, bitiş, taşınma, iş başlangıcı, iş görüşmesi, evlilik, nişan, yüzük takma, bütün başlangıç, yani radikal geçişler için önermiyorsun anladığım kadarıyla.
yapmayalım. Evet, çok fazla soru var biliyorum. Özellikle Covid ve salgınla ilgili. Şimdi burçlardan önce genel olarak Nisan ayını bir konuşacak olursak Beyza'cığım.
Tabii tabii kapanmaları da soruyorlar Dolunay. Ben çok araya girmeyeceğim ama kapanmaları da soruyorlar biliyorsun ne olacak diye. Hemen dinleyelim seni. Nisan'da neler bekliyor genel olarak?
Yani biz aslında Mart ayını gerçekten değerlendiremedik. Şöyle ki evet, güzel enerjilerle başlamıştık Mart'a ve gerçekten maneviyat dedik, sevgi dedik. Fakat işte orada o Neptün'ün oluşu, o sis ve fazla dağılmışlık enerjisi, hani bir fazla bıraktık kendimizi, sıkıldık, yorulduk ve her şeyi fazla akışına bıraktık. Çok fazla kafamıza bir şey takmak istemedik, oluruna bıraktık. Bu da ne oldu? Hepimize su, yol, elektrik olarak geri döndü. Dolayısıyla evet, vakalar artıyor, artmaya da devam edecek. Özellikle Nisan ayında Mars ve Neptün'ün de bir kare açısı var. 9 Nisan'da kesinleşecek ama 3 gün öncesi 6 Nisan olarak ben düşünüyorum bunu. 6 Nisan 17 Nisan arası bayağı bir tavan yapacağını düşünüyorum Covid'in. Bu durumda bağışıklık sistemini gerçekten çok iyi, yani beslenmemize, uyku düzenine ve mesafe kurallarına gerçekten uyulması gerekiyor. Çünkü Nisan ayı öyle pek de iyi bir ay değil açıkçası. Yani ben evet güzel şeyler söylemek isterdim. Fakat Nisan ayı gerçekten zorlayıcı bir ay. İnşallah bu Mayıs 15'ten sonra Jüpiter'in Mayıs'ta Balık burcuna geçişiyle birlikte bir tık daha işte şifalanma enerjisi, biraz daha rahatlama enerjisi evet var. Özellikle yaz ayları Mayıs, Haziran, Temmuz, Mayıs 20'den itibaren diyelim biraz daha iyi görünüyor. Fakat zaten genel anlamda bunu hepimiz de söyledik, söylüyoruz da 2022 Mart, Nisan bitişler gibi görünüyor. Net bitişler yani.
Hangi tarih dedin Dolunay, bir daha sorayım.
2022 2022
2022. Bakın çok önemli. Dolunay Karaca 2022 Mart.
2 yılı neredeyse tamamlamış olacağız değil mi böylece sevgili Dolunay?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yani ilk başladığında 3-5 aya kurtuluruz diye düşünüyorduk ama maalesef o şekilde ilerlemiyor. Artı ben hep söylüyorum, gene de Türkiye bir şekilde biraz daha aşılama konusunda ve hastanelerin, mesela ben bugün bir haber okudum. Hastaneler konusunda biz AB ülkelerinden çok daha öndeymişiz. Neden? Çünkü Covid olan hastaları ayrı bir yerde işte teşhis edip hastalıklarını müdahale etmişiz. Dolayısıyla diğer ülkelerdeki hastaneler hepsini birbirine karıştırdığı için, böyle bir ayrım yapılmadığı için inanılmaz vakalar artmış. Türkiye birçok konuda iyi gidiyor ama gene de bunun önünü kesemiyoruz maalesef. Yani insanlar olarak bizler çünkü çok yorulduk. Herkes yoruldu. Tahammülsüzlük var. İşte hem çocukların hem insanların, işte herkes işinden gücünden oldu pek çok meslek. Dolayısıyla artık yani hani bitsin isterken daha da böyle kapanmak, sıkışmak evet bizi gerçekten yoruyor.
Evet. Yani şey de diyoruz değil mi?
Herkese selamlar bu arada.
Psikolojimizi öyle bir... Evet, sana selam söylüyorlar.
Konuşmaya daldığım için herkese buradan tek tek okuyamıyorum. Çok da hızlı geçiyor yazılar ama hepinize sevgiler, selamlar. Bütün arkadaşlarımı görüyorum isimlerini.
Evet, danışanların da olduğu için kapatmadım yorumları.
Teşekkür ederim.
Dikkatini dağıtırsa söyle ama onu seven selam söylemek istiyorlar.
Yok yok.
O yüzden kapatmak istemedim.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Tatile gidebilecek miyiz diye soruyordu az önce bir izleyicimiz.
Evet.
Bunu da Türkmen'di sanırım.
Tatile gideceğiz. Tatile gideceğiz fakat yurt dışı değil. Ben özellikle 27 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay var ve bu dolunay da Türkiye haritasının 11 ve 12. evlerini kapsıyor. Dolayısıyla özellikle yurt dışı ile ilgili konularda bir takım geçişlerin kapanacağını düşünüyorum.
27 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay var ve yurt dışına geçişlerin, çıkışların yani bir kısıtlama görüyorsun, öngörüyorsun.
Hı hı. Evet, evet, evet. Yani seyahat planlarımızı daha çok yakın çevre ve Türkiye içinde gerçekleştirmek daha mantıklı, daha makul olacaktır.
Evet, söylediğin gibi darlanıyoruz böyle, bazı durumlar geliyor ki öf deyip yani yeter böyle noktasına geliyoruz. O yüzden bazı kuralları biraz deliyoruz ama işte sonra bize dönüyor tekrar.
Aynen.
O yüzden dişimizi sıkmamız lazım.
Evet. Şimdi Nisan ayının genel şöyle bir başlayalım. Ondan sonra da burç burç herkese anlatacağım ben. Hem yükseleninizi dinlemenizi tavsiye ediyorum hem de kendi burcunuzu. İkisini birlikte kombinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Nisan ayında giriş yaparken zaten 28 Mart'ta, hemen Mart sonunda Pazar günü Terazi burcunda bir dolunay olmuştu.
Dolayısıyla Nisan ayının özellikle ilk haftası 10 günlük sürecince bu dolunayın etkisindeyiz. Hak, adalet, bu tarz konular, adalet arayışımız, biraz isyankar çıkışlar gündemde. Ve 4 Nisan'da hemen Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Bu geçişle birlikte özellikle iletişim inanılmaz derecede hareketlenecek, inanılmaz derece aktifleşecek. Haberleşme, işte seyahat planları yapsak mı, yapmasak mı, iptal mi etsek ne olacak gibi durumlar, işte evlilikleri olanlar, evlenmek isteyenler bir tedirginliğe düşecekler. Özellikle Merkür'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte böyle bir hareketlenme olacak haberleşme ve iletişim trafiğinde. Nisan'ın 12'sinde bir Koç yeni ayı meydana geliyor. Ve bu Koç yeni ayında, merhaba herkese tekrardan, bu Koç yeni ayında başlatma enerjisi, dönüştürme enerjisi çok yüksek. Çünkü Plüton'la bir karesi var. Plüton astrolojide dönüştüren, değiştiren ve köklü değişiklikleri anlatır. Şimdi Balık burcunda da evet yeni ay vardı ama o daha ruhaniydi, daha maneviyat hislerimizi yükseltiyordu. O alanda çok fazla ateş elementi yoktu. Şimdi bu Koç yeni ayında daha harekete geçirici etkiler var. Özellikle 12 Nisan'da. Şimdi 14 Nisan'da para konuları iyileşecek bir anlamda.
Hı hı. Nisan Koç. Evet.
Çünkü Venüs Boğa burcuna geçiyor. Para konularında birazcık hareketlenmeler olacak. Bir takım bu inişler çıkışlar biraz durulacak o dönem. Ve 23 Nisan'da Mars Yengeç burcuna geçtiğinde özellikle ülkemiz açısından da bu ülkemizin çünkü yükselen burcu Yengeç.
Hı.
Dolayısıyla ülkemiz açısından da bir takım gerginlik özellikle halk üzerinde bir korku, bir panik hali ve askeri alanda özellikle Mars çünkü askerleri anlattığı için, sporcuları anlattığı için bu konularda biraz pasif agresyona açık bir durumda olacağız. Benim kamera biraz saçmaladı. Bir saniye.
Olsun, olsun. Bu arada ben de sen düzenlerken sorayım, askeri alan deyince ne akla geliyor? Hani Doğu Akdeniz'de gerginlik falan gibi mi olabilir acaba? Hani ilk aklıma gelen o oldu.
Evet, evet, evet.
Daha spesifik bir şey aklıma gelmedi.
Evet, evet. Biraz o tarz bir gerginlikler yakın çevre ilişkilerinde evet olabilir diye düşünüyorum ben.
Öyle bir şey. Ha. Hep Merkür bizi bitirdin Merkür yazıyor izleyicilerimiz. Bu arada seni takip ettiği için biliyorum. Sevgili Gizem Özdilli geldi az önce, seni selamladı.
Evet, ben de onu gördüm.
Gözünden kaçırmışsan diye. Heh, gördün mü?
Konuşuyorduk, söylemedim.
Tamam.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim Gizem'e gerçekten. 27 Nisan Akrep Dolunayı sert olacak ay sonunda.
Evet.
Özellikle zaten ben 22 Nisan ve 30 Nisan arasını gerçekten zorlayıcı görüyorum. Yani Nisan'da son bir kez dişimizi sıkalım.
27 Nisan 30 Nisan arası o zaman şöyle, yani o
Genel anlamda evet.
genel anlamda ama 27 ile 30 Nisan'a da.
Şimdi 22 ile 23 gergin Mars yer değiştirdiği için. İşte o gerilimler olduğu için. Sonra da Dolunay var. Akrep Dolunayı 27'sinde. Ondan önce başlıyor çünkü etkileşim. O Dolunay'ın gerginliği başlıyor. Bu durumda 22'si ile 30'u arasında önemli işleri koymayalım. İşte kendi kişisel
Ha.
çok fazla koymasak iyi ederiz diye düşünüyorum. Mars ve Neptün
Başlangıç, bitiş, taşınma, iş başlangıcı, iş görüşmesi, evlilik, nişan, yüzük takma, bütün başlangıç yani radikal geçişler için önermiyorsun anladığım kadarıyla.
yapmayalım. Yani çok evet sert açılar.
22'sinden 30'una kadar.
Daha doğrusu işte bir iş başvurusu, yeni bir evet yere taşınmak gibi böyle olumlu hayatınızda gerçekten dönüm noktası olacak şeyleri biraz rolantiye almakta fayda var Akrep Dolunay'ında. Tabii ki bazı bitişler olacaktır. Çünkü Dolunay bitişleri sembol ediyor. Dolayısıyla bazı bitişler, bazı kararlar alınacak, bazı sert geçişler olacak. Ama bu krizleri iyi idare etmemiz gerekiyor. Biraz krizlere gebe olacağız çünkü o aralıkta. Şimdi bir de bu ay baştan da zaten demiştim 6 Nisan 17 Nisan salgının pik yapacağı gerçekten mesafe kurallarına dikkat etmemiz gereken bir konumda olacağız. Alerji konuları, alerji hastalığı yani illa bu salgın için değil normal bağışıklık sisteminde bir takım düşüşler olacaktır.
Bak, evet.
Evet böyle yani birazcık hareketli bir ay.
Hep Dolunaycığım, depremle ilgili yer sarsıntıları, yer hareketliliği diyeyim. Biliyorum sözlerin seçtiğini, paniğe sevk etmeyi sevmediğini veya kara tablo çizmeyi ama yer hareketleri görüyor musun?
<laughs> Ya İstanbul'da ben herhangi bir şey görmüyorum ama yani evet pek çok astrolog arkadaşım da söylüyor bunu.
Onu da yine.
Aslında bu 27 Nisan dolunayı özellikle ay sonunda Nisan'ın biraz Uranüs'ün ve Satürn'ün dik açısı biraz tetikleyici. Yani biraz evet bu yer sarsıntılarıyla ilgili konularda tetikleyici olacaktır deniyor. Ama ben İstanbul olarak düşünmüyorum bunu. Belki başka şehirler olabilir ve çok da büyük olacağını da düşünmüyorum gene.
Ekonomiyle ilgili bir önerin, bir uyarın var mı? Tek tek sormayayım ama soruyorlar, görüyorsun. O yüzden görmezden de gelmeye kıyamıyorum.
Ekonomi evet, ekonomi aslında benim alanım değil. Gene astroloji okulunda bu konuyla ilgili çok güzel videolar çekiyorlar.
Değil, biliyorum. Evet.
Astroloji televizyonunda takip edin. Bitcoin anlatıyorlar, doları, gümüşü bir şekilde konuşmaya çalışıyoruz. Fakat biz tabii ki de insanlara şu konuda şuna yatırım yap diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Çünkü 2 gün sonra gerçekten öyle bir tepetaklak olursa biz sorumlu olmak istemiyoruz. Çünkü bizim söylediğimiz şeyler uzun vadede Yatırım yapılması gereken. Yani hemen kısa vadede bugün ben altın aldım, 2 gün sonra yükselecek hemen gideyim bozdurayım değil. Ama evet, altın ve gümüş için uzun vadede kesinlikle yükseliş var diyorum.
Peki.
Toplu kapanma hayır olmayacak. Toplu kapanma kesinlikle olacağını düşünmüyorum. Böyle gene ufak tefek ama yani kapanma başladı bile zaten. Böyle bir durum. İsabet
Eğitim alanında eğitimi soruyorlar. Eğitim genel olarak başlayacak mı diye ama yani şu ana kadarki yorumlarından Eylül.
Eğitim Eylül, Ekim ayında ancak bir tık normale dönecektir. Gene maskelerle dönecek tabii ki de. Sonuç itibariyle tabii gene maskelerle hijyen kurallarına uyarak belli bir kısıtlama içerisinde olacak.
O, evet.
Gene belki 2 gün, 3 gün gibi bölüm bölüm olabilir. Ama şu anda eğitim gene online. Yani bazı gidenler var gerçi.
Zaten onun böyle psikolojik etkisi de sürer değil mi Dolunay? Yani hadi desen şimdi sokağa maske atıp ben çıkamam. Yani çocukları okula hadi maskesiz gönder dense gönderemem.
Aynen.
O psikolojik etkisi
Ya şu an ben maskesiz birini gördüğümde veya ben maskeyi unuttuğumda falan bana bir garip geliyor. Sanki telefonu hani evde unuturuz.
çıplakmış gibi bir garip oluyor insan.
Evet, hissederiz ya. <laughs> Aynen öyle bir durum.
Tam olarak öyle gerçekten.
Üniversitelerde Ekim gibi açılacak inşallah. Evet inşallah. Ekim gibi düşünüyorum. Yani Ekim, Kasım, gerçi Kasım'da tutulma var vesaire ama eğitim olarak ben artık Ekim'de Kasım'da bir şeylerin daha ferahlayacağını düşünüyorum.
Hmm,
Çünkü böyle eğitimsiz eğitimsiz de yani tamam online evet eğitim çok güzel ama yüz yüze gibi tabii ki hiçbir şey yerini tutamıyor yüz yüzenin yani. İnsanlar orada bir bütünlük içerisinde bir birliktelik enerjisindeler. Çok daha motive ve konsantrasyon yüksek.
kesinlikle öyle.
Hı hı.
Sözleşme ve imzalar için 11-12 Nisan uygun mu deniyor? Burçlara geçecek sevgili Dolunay ama böyle sorularınız da geldikçe onun da böyle gözü kayıyor da <laughs> kıyamıyor.
Evet kayıyor. Şimdi sözleşmeler için aslında 10 Nisan güzel. 10 Nisan.
Ha, 10 Nisan.
10-11'i de hadi alabiliriz ama 12 Nisan uygun değil. 10-11 Nisan daha uygun olacaktır. Sonrasında yeni aydan sonra 13, 14, 15 Nisan da gene olumlu bu ay. Bu ay da olumlu günler var. 13, 14, 15 Nisan gayet iyi. Artı 19 Nisan'da Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Ve evet 2022 Mart diyorum ben. <laughs> Anca, anca. 19
Tamamen evet, onu not aldım zaten başa da çekmek için.
evet.
2022 Mart.
Hı hı. 19 Nisan'da Merkür ve Güneş kavuşumda olacaklar. O yüzden dilekler dilemek, işte şifa enerjisi veya arzularınızı içinizden geçirmek için gene güzel bir gün 19 Nisan.
14
Tam da niyette bulunabileceğimiz bir gün yani, değil mi?
Aynen. 14 Nisan'da da Venüs'ün Boğa burcuna geçişi var. Zaten dedim hani yeni aydan sonra 12 Nisan'dan sonra 13, 14, 15 parasal konular, ilişkiler, estetik gibi konularda gayet uygun arkadaşlar.
Evet, parasal. Estetik için 13, 14, 15 mi bekleyelim?
<laughs> Ya da onuna kadar halletmek gerekiyor. <laughs>
Ha, tamam.
Evet.
Öyle yapsak.
<laughs> Aynen. Onuna kadar halledebiliriz.
Randevuları iptal etmeyelim şimdi.
<laughs> Aynen. Aynen etmeyelim. Zaten Nisan'ın dediğim gibi 20'sinden sonra ama 20'si ile 30 arası hiçbir şey yapmasak iyi olur. Bu gibi konu.
Tamam, 20'sinden, evet, 20'sinden sonra bir şey yapmıyoruz. Estetiklere ara veriyoruz.